Yunus F C YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Deniz Yunus. Bugünün videosu yine bir kadro kurma görevi olacak. Uzun zamandır istenen bir kadro kurma görevi vardı. Benim yapmayı ihmal ettiğim. Onları yapacağız. Bunlardan, bunlardan bir tanesi e, büyük karşılaşmalar değil. Yabancı oyuncular. Bir tanesi de gurbetçi oyuncular olacak. Gurbetçi oyuncuların güzel bir ödülü var. E, altın oyuncu, nadir altın oyuncu paketi ver, verecek ve beş bin coin'i de var aynı zamanda ödül olarak. Bir de yabancı oyuncular, bunları hep beraber tamamlayacağız. E, şimdiye kadar olan videolara desteğiniz için, her zaman desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, izlemeleriniz ve abonelikleriniz e, benim için çok mutluluk verici bir şey şu anda. E, çok güzel devam ediyoruz. bin aboneye doğru yaklaşmak, yaklaşmış durumdayız. dokuz yüz abone civarındayız şu anda. E, evet, başlayalım videoya. Yabancı oyuncularla başlayacağım. Bu daha basit olanı, büyük oranda bronz oyunculardan kurabiliyorsunuz bunları. Gördüğünüz gibi Premier Lig, İngiliz olmayan Premier Lig oyuncuları, Alman olmayan Bundesliga oyuncuları ve İtalyan olmayan Calcio A oyuncuları olarak üç tane kadro kurma görevi yapacağız. Burada e, dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. İngiliz olmayacak ve Premier Lig oyuncusu olacak. Ben kulübümdeki altın oyuncuları, e, bronz oyuncuları kullandım. Gördüğünüz gibi şu dört tane arkadaş, hatta beş tanesini kullandım. E, zaten bronz paket metoduna devamlı bronz paket açtığım için hani boş boş kaldığım zaman FIFA'da e, bu şekilde bir sürü bronz oyuncu vardı. Geri kalanında e, aralarında kimya oluşturacak şekilde Belçikalı oyuncuları sıraladık. Gönderiyoruz. İki, iki nadir oyuncu paketi verecek bu bize. Bunlardan da güzel şeyler çıkarabiliyor arada. Bundesliga'yı da yapıyoruz aynı şekilde. E, Türk oyuncular var Bundesliga'dan. E, hani rahatlıkla aralarında da kimya oluşturabileceğiniz. Ben üç tane şu üç arkadaşı gönderdim. Bu arkadaş, pardon, bu arkadaş Arif Ekin ve bu arkadaş Bilal Sezer. Ee, geri kalanını İngiltere dördüncü Ligi oyuncularından kurdum. Çok basit ve rahatlıkla yapabileceğiniz, aynı zamanda da premium gümüş oyuncu paketi veriyor. O da e, yanlış hatırlamıyorsam sekiz binlik bir paket. Ve içinden güzel oyuncular çıkabilir kadro kurma görevlerini kullanacağınız. Evet, bu da, bu arkadaş niye yok? Ee, İngiltere Ligi'nin, daha doğrusu şöyle, Calcio A'nın oyuncuları, e, İtalyan olmayan oyunculardan. Ben dört tane İtalyan olmayan oyuncu buldum kulüpten. Onları yerleştirdim ve geri kalanını da yine İngiltere dördüncü Ligi'nden e, tamamladık. Bir saniye, ben şu arkadaşı da bulayım. Düşükten yükseğe diyelim. Oldu mu? Oldu, tamam, gönderiyoruz. Yine altın paketi veriyor bu da, beş binlik. Tamamladık bu görevleri. üç tanesini tamamladık. Ee, ödül olarak Yalnızca alt, yalnızca oyuncu paketi ve bin jeton tamamdır. Birazdan açacağız bunların tamamını. Şimdi gurbetçi oyunculara geçiyoruz. Bunlar birazcık daha zor. E, kurması birazcık daha vakit alan ve birazcık e, hani üzerinde düşünmek isteyen e, kadro kurma görevleri. Bunları ben sizin için tamamladım. Bu şekilde tamamladık. Weidenfeller, Jale e, falan filan derken bir tane arkadaşı satın aldık, Motta'yı. O da e, Cavani kadro kurma görevinden dolayı biraz para ediyor. Onun dışındaki oyuncuların e, çoğu para etmeyecek, çok fazla para etmeyecek oyuncular. Yalnız şöyle bir şeye dikkat etmek lazım. Burada loyalty var, yani sadakat var. E, loyalty'yi de yapmak için gördüğünüz gibi yeşil kalkanlar var oyuncuların üzerlerinde. Bunlar ya on maç oynamanız gerekiyor oyuncularla ya da paketlerden çıkmış olması gerekiyor. Kısaca e, bir şey var, onu da yapabilirsiniz. Haftanın takımıyla maça giriyorsunuz ve e, maçtan çıkıyorsunuz. Hani e, maçı bırak demeden, nasıl diyeyim, PlayStation orta tuşuna veya Xbox'ın orta tuşuna basarak çıkıyorsunuz. O şekilde e, masa üstünüze veya Xbox'ın veya PlayStation'ın e, ana menü ekranına dönerek tekrardan e, bunu on defa yaptığınız zaman oyuncular kısa sürede kim, e, şeylerini, gereken kimyaları ve loyalty'leri kazanacaklar. Bu da aklınızda bulunsun. Daha önceden de bir videoda sanırım bahsetmiştim. İtalya'yı bu şekilde tamamladık. E, Jumbo altın paketi, Jumbo e, altın paketi ve bin jeton. Fransa'yı yapıyoruz. Fransa'da da değişik değişik, yani şöyle zaten aynı uyruktan maksimum üç oyuncu kullanabiliyorsunuz. Aynı ligden de maksimum dört oyuncu. Yani burada bir hibrit yapmanız gerekiyor. İlla ki farklı liglerden kullanmanız lazım. Biz de bir kısmını İngiltere Ligi, bir kısmını Almanya Ligi, bir kısmını da İspanya Ligi olacak şekilde tamamladık. Bu şekilde e, çok fazla maliyetli olmayacak size. Ve nadir altın paketi yirmi beş bin veriyor. yirmi beş bin artı üç bin coin veriyor. Bunu siz bayağı daha e, hani maksimum on on iki bin olacak şekilde tamamlayabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Bir pozisyon değişikliği dahi yok. Ama dediğim gibi bunda da e, loyalty'ye, yani sadakate ihtiyacınız olabilir. Eğer kulüpte yoksa oyuncular, sizin kulübünüzde yoksa. Devam ediyoruz. Hayda. Bu arkadaş kimdi mesela, ben şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Jale'ydi. Onu gönderdik. Hiç hoş olmadı. Evet, alalım onları. Şuradan bakalım ne kadara bulabileceğiz. Evet, bu da Fransızdı sanırım. Bu Nantlı bir oyuncuydu. Aa, ben onları göndermedim ki başka bir takımda. Neyse bakalım. Fransa Ligi'ne gidelim. Hayır, yok. Tamam, onların ikisini satın alalım biz. Hızlıcana.
Bu arkadaş olmaz herhalde. Thomasson. Evet. sekiz yüz elli. Ya da Fransız bir sağ bek bulalım biz Fransa Ligi'nden. Sanırım Jale'nin fiyatı biraz yükselmiş bu şeyden dolayı. Ee, büyük karşılaşmalardan dolayı yükselmiş olabilir. O yüzden aklıma şu anda o geldi. Sağ bek ve Fransız bulacağız. Ee, ı-ı. Silver işimizi görmeyebilir. Hayda. Bu kesin gitti zaten. <laughs> Evet. Evet, şanssızlığımız oldu bu da. Neyse iki bine bulalım madem. O iki bine de yok. Müthiş. üç bin olsun. Sidibe vardı bizde değil mi? Sidibe'yi kullanalım o zaman. Evet, bu arada videonun ileri kısmına geçebilirsiniz burada. Gurbetçi oyuncular diyoruz. Almanya tarafındayız değil mi? Evet. Lig. Fransa Ligi. Evet. Evet. Oldu. Devam ediyoruz. Ee, geç olsun güç olmasın diyoruz. Üst düzey altın oyuncu paketi verecek. kırk beş binlik bir paket verecek bu. Ve sonuç olarak İspanya ile bitireceğiz bunu. Bunu da güzel bir hibrit yaptım. Ben de üzerinde biraz düşündüm. Ee, vakit harcadım. Ee, Casillas kalede. Birkaç tanesinde bunların e, loyalty yok. Ama ona rağmen tamamlamayı başardık. Gördüğünüz gibi oyuncular bu şekilde. Ve bir mega paket veriyor. otuz beş binlik bir paket. Tamamlıyoruz bunları ve sonucu olarak asıl benim istediğim paket de buydu. Ee, tamamlamış oluyoruz. Gurbetçi oyuncular. Nadir oyuncu paketi elli binlik bir paket. Tamamı altın ve nadir on iki tane oyuncudan oluşan paket. Bunun içinden güzel bir şey çıkabilir ve beş bin jeton alıyoruz. Beraber paketleri açalım.
Mağazada dokuz tane paketimiz var. Gördüğünüz gibi yalnızca oyuncu paketi, Jumbo Premium altın, nadir altın. Yani orada biz muhtemelen yirmi beş, otuz beş, altmış, yüz on, yüz elli beş binlik paket kazandık. Ee, çok fazla para harcamadan, yani yüz elli beş bine muhtemelen kırk elli bin harcayarak açabilirsiniz. Bu da güzel bir aslında, e, strateji olarak aklınızda bulunsun. Açıyoruz paketleri yavaş yavaş. Altın, Santrfor, Han. Han okey, güzel. Önceki oyunlarda sanki e, kanat oyuncusuydu Han diye hatırlıyorum. Bu arkadaşı satarız. Bu arkadaşı da satarız. Geri kalanını kulübümüze gönderebiliriz. Devam ediyoruz. Altın paketiyle beş binlik paket. Ya bence bu kadro kurma görevleri bayağı hani kar edilebilecek kadro kurma görevleri. Hele ki iyi bir oyuncu çıkarıp e, voleyi vurabilirseniz e, cidden böyle kırk elli bine iki yüz elli üç yüz binlik bir e, kar yapmış olabilirsiniz. Wagner Love geldi bu arada. Bakalım şu anda Fransa Ligi para ediyor gibi. <clears throat> Da Silva. Belki bin bin beş yüz olabilir. Gönderelim kendisine. Premium gümüş oyuncu paketi. Gümüş paketler bu oyunda e, uzun yıllardır e, çok umursanmıyordu ama bu sene bu kadro kurma görevlerinin çıkmasıyla beraber bayağı e, revaçtalar aslında. Gördüğünüz gibi Rize Spor'dan bir oyuncu çıktı. Bunların tamamını göndereceğiz. M L S. Başakşehir'den bir oyuncu. Sunderland'dan bir oyuncu. Belki İngiltere kadro kurma görevi gelecek. O yüzden ben bunu saklıyorum. E, para edebilir ileriki zamanlarda. Ne zaman geleceğini tabii ki bilemiyorum İngiltere'nin ama büyük bir lig ve gol kralını e, çıkaracaklar. Muhtemelen sanırım Harry Kane'di. E, Harry Kane kadro kurma görevi olacak. Bir önceki videoda, yani daha doğrusu belki iki önceki videomda e, bahsetmiştim bu olaydan. E, Higuain kadro kurma görevinde daha önceden yatırım yaparak ufak tefekten hani böyle yedi yüz sekiz yüzden fazla vermeden adam başı e, bütün takımları tamamlayabilirsiniz. Bu da size sonradan hem kar hem de e, hem de iyi bir oyuncu olarak bir kadro kurma görevini ve bir sürü paket olarak geri dönebilir. Onu da aklınızdan çıkarmayın. Yani, yani çok fazla para vermenize gerek yok. Çünkü bu yatırımı yapan insanlar arttı yavaş yavaş. Ee, o yüzden oyuncuların da fiyatları birazdan art, biraz arttı. Ama e, baktınız market durgun, birkaç tane toplayayım derseniz sizin için iyi olabilir. Kendinize e, bir iyilik yapmış olursunuz yani. Paletta yedi yüz elliden gider gibi geliyor bana. Ve gitti hatta. Ee, nadir altın paketi, mega paket, nadir oyuncu paketi, üst düzey altın oyuncu paketi. İki nadir oyuncuyu açalım bakalım içinden güzel bir şey çıkacak mı? Yok bir şey. Sol kanat. Bu arkadaşın bir Man of the Match kartı vardı. Balde Diao.
İkisini de gönderelim. Coinlerimiz artıyor yavaş yavaş. Evet. Ee, değer sırasına göre gideceğim. yirmi beş binliği açacağım önce. Nadir altın paketi. Bir duraksadı ama bir walkout yok sanırım ama bir man of the match var. Bir man of the match çıktı. Çok güzel. Tim Krul seksen üç. Ama daha çok paketimiz var. İçinden çok güzel şeyler çıkabilir. Güzel. Tim Krul. Evet, o turuncu, turuncu yıldız çok fenaydı. Bakalım başka bir şey var mı? Başka bir şey yok ama bu yeterli bu paketten sanırım. Mehmet Topal da var. Mehmet Topal'ı sonra satabiliriz. Chelsea deplasman forması. Para ediyor mu acaba? Yok. Evet. otuz beş binliği açacağız. Sonra kırk beş binliği, en sonda da elli binliği açacağız. Ama güzel başladık. Güzel devam etsin. Walkout yok yine. Ha, başka bir şey de yok. Bu otuz beş binlik paketlerden ben, e, iki bin on beş FIFA iki bin on beşte, e, bir Team of the Year çıkarmıştım. O yüzden çok severim kendilerini ama bu FIFA'da nedense hiç iyi şeyler çıkmadı içlerinden. Ama güzel bir sürü oyuncu var. Bu kadro kurma görevlerinde kullandığımız İtalya Ligi oyuncuları geri dönüyor yavaştan kulüplere. Brian. Allah Allah, adamlar. Ha, yok, o kadar da değil. O kadar da değil dedi. Uh, zenginiz. Elneny ve Cahill. Cahill şimdi belki Premier Lig oyuncuları para etmeye başlayabilir yavaştan. Bu hafta sonunda gelecek, e, kadro kurma görevinden dolayı. Elneny de kalsın, upgrade. Kadro kurma görevi dediğim bu arada Player of the Month, yani ayın oyuncusu, e, kadro kurma görevi. Bakalım Lukaku ya da Harry Kane olmasını bekliyorum. Ben Harry Kane olması daha yüksek bir ihtimal. Üst düzey altın oyuncu paketi kırk beş bin. kırk beş bin içinden hiçbir şey çıkmadı. Vallahi harika. Nabil Fekir. Fekir olsun, iyidir. Fekir var mıydı bizde? Yokmuş. Olsun, güzel. Silvestre, Trippier. Bu oyuncudan hiçbiri yokmuş bizde. Çok enteresan. Simovic. Tamamdır. Hepsini gönderelim. Ve son olarak nadir oyuncu paketi. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ee, abone olabilirsiniz. Abone olursanız bin abone yolunda bana destek vermiş olursunuz. Çok mutlu edersiniz beni. Açıyoruz videonun son paketini. Walkout yok. İçinden büyük bir yıldız çıkıyor. Bayernli Javi Martinez seksen beş. Güzel bitirdik. seksen beşle bitirmek istediğimiz bir şeydi. Belki bir özel kart, bir Man of the Match ya da bir Inform da olabilirdi ama Javi Martinez de iyidir.
Önümüzdeki hafta belki inform olabilir. O yüzden <laughs> aslında canım sıkılmadı değil ama olsun. Güzel. seksen beş, seksen üç, seksen ikiler var. Hiç fena olmayan bir paket açılışı dedik. Güzel para yaptık diye tahmin ediyorum. Team Kurul belki çok paraya gitmiyor ama hoşuma gitti. Benim e, kulüp, kulübümde e, olmasını sevdiğim kartlar bunlar. Çok teşekkür ediyorum şu ana kadar olan desteğiniz için ve videoyu bu, buraya kadar izlemiş olduğunuz için. İyi günler, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.